Ve böylelikle birinci turu tamamlamış olduk. Toplamda on bir kişiden biri diskalifiye edildi. beş kişi ikinci tura çıkmaya hak kazandı. Bunlar D N Z, Eren Motion, Luigi Up, M S B altı ve Hedi Halil Efe. Kendilerini birinci turdaki başarılarından ve performanslarından dolayı kutluyoruz. İkinci turda M S B altı belirlenen vakit çerçevesinde gelemediği için maalesef diskalifiye oldu. dört kişiyle devam edeceğiz. dört kişinin yarışması sonucunda en çok doğru yapan kişiye birincilik ödülü olan bin beş yüz T L, ikinci olana beş yüz T L, üçüncü olana da ne veriyorduk lan? Üçüncüye de yüz T L'yi veriyoruz. Daha fazla uzatmadan yarışmacılarımızın performanslarını izlemek üzere sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. Sorularımı hazırlıyorum. İlk soruyu gönderiyorum. Hazır mısın?
<laughs> Galiba hazırım.
Galiba hazırım. O da güzel. Üçüncülüğe kadar gelebildiniz. Tebrik ederim. Ee, bir dakika. Şey, kaç lira için yarışacağını unuttum. yüz lira. İyi, bereket versin.
Neyse onu da ben size bilek alırım ya.
Zorunda değilsin ama
Arkadaşlar yalan söylüyor. Be- Beni silah, bana silah doldurarak zorla almamı zorluyor. Yardım edin.
zorla almanı zorluyorum, evet.
Türkçe kaybettim.
Merhabalar. Mikrofonunuz kapalı bu arada.
Biliyorum biliyorum. Bu sefer boy falan sordunuz mu?
Yok. Bu sefer boy yok.
Sorular nasıl? Zorluk açısından.
Zorluk açısından bir tık daha kolay sordum. Eğer olur da gene beraberliğe düşerse diye bir tane de fazladan bonus sorumuz var.
Hı hı.
on bir artı bir şeklinde.
Hı hı.
Eğer olur da bunda da beraberliğe çıkarsanız çark çevireceğim artık. Şeyim, takatim kalmadı. Bir heyecan bir şey var mı?
Var ya, her türlü var sonuçta yarışmadayım ya.
Her türlü. O zaman şöyle Super Mario Bros. U'dan bir tane soru geliyor.
Tamam.
New Super Mario Bros. U'da kaç kırmızı para toplanırsa güçlendirme veya can verir? Süreniz başladı.
Ne veriyordu? sekizde veriyordu herhalde. Ben sekiz diye hatırlıyorum. Direkt beklemeden sekiz diyeyim cevaba.
Cevap C.
Eminsin.
Son karar.
sekiz.
Eminsin.
Evet.
A altı, B yedi, C sekiz, D dokuz.
On kadar.
<laughs> Adamım ya. Tamam.
Bu kadar kolay olacaksa hadi bakalım.
C doğru bildiniz. Tebrik ederim.
Eyvallah.
Hemen uzatmadan ikinci soruyu da getiriyorum. Aşağıdaki güçlendirmelerin hangisi Mario uçma veya süzülme etkisi vermez? A. Tanuki kostümü, B. Havuç güçlendirmesi, C. Yaprak güçlendirmesi, D. Yay mantarı. Süren başladı.
Ee, Tanuki yapıyor. Şey de yapıyor. Yaprak. Yaprak şey değil mi ya? Ma- World'daki değil mi? Havuç yapıyor. Şey ya yaydır o zaman.
Eminsiniz.
Uçma veya süzme vermiyor. Direkt yükseliyor, alçalıyor bir şey. B oldu ya.
Eminsiniz.
Ha eminiz.
Şimdi yaprak Super Mario Bros. üçteki olan herhalde. Öyle mi?
Bilemiyorum.
Şimdi bu uçma şeyi veriyor. Havuç e, zıplayınca süzülme etkisi veriyor. Tanuki de uçturuyor diye biliyorum. Yay Spring mantarı da galiba Galaxy'de gelmişti. E, sadece yukarı zıplatıyor diye biliyorum ama ben D diyeceğim ya. Yay mantarı.
Emin, eminsin.
Evet.
Şimdi ben burada Türkçem e, kötü olsaydı büyük ihtimalle A, B ya da C derdim. Ama şimdi D diyeceğim hocam.
Eminsin.
Eminim hocam.
Yay mantarı neydi? <laughs> Yay mantarı sanırım Galaxy'de vardı da o vermiyordu diye hatırlıyorum. Diğer hepsi veriyor, o yüzden yay diyorum ben.
Eminsiniz.
Eminim abi. Galaxy'de uç vermez yani yay.
Tamam, doğru cevabınızı söylüyorum.
Aynen yay mantarı. Doğru bildiniz.
Evet. Mario Galaxy'de sadece bir bölümde olan şey. Unutmuştum bile. Varlığından haberim kalmamıştı.
Eğer bunda da gene D N Z ile beraber kalırsam çark çevireceğim. Takatim kalmadı.
O vallahi ya cidden <laughs> çevirin. Artık para cidden umurumda değil. Ya benim salak arkadaş sesteydi de sesteydik de onu bir anda hatırlayınca kaçtım ben ondan.
Adam hem Discord'dan hem Steam'den. He, tamam o zaman. Üçüncü sorumuz şu şekilde geliyor. Mario Kart serisinden geliyor. Mario Kart serisindeki mavi kabuğun yani Blue Shell'in oyundaki görevi nedir? A. Oyuncuyu hızlandırır. B. Birinciyi hedef alarak yoldan çıkartır. C. Rastgele bir yarışçıyı yoldan çıkartır. D. Oyuncuya kalkan verir. Süreniz başladı.
Birinci hedef alarak yoldan çıkartır. Mario Kart'ta bu evet bu işler doğru. B diyorum.
Tamam. A. Oyuncuyu hızlandırır. B. Birinci hedef alarak yoldan çıkartır. C. Rastgele yarışçıyı zaten okumama gerek kalmadı. Emin misin?
Eminim hocam çünkü her zaman oynadığımda maalesef sürekli mavi shell yiyip durdum ben. Allah'ın cezası.
Oyuncuyu hızlandırmaz diye düşünüyorum. Birinciyi hedef alarak yoldan çıkartır. B diyorum.
Emi
Birinciyi hedef alarak yoldan çıkartır.
Mavi kabuğun oyundaki görevi nedir?
<laughs> Hadi. Next question.
Yani bence de. Dördüncü sorumuz Super Mario Bros'tan geliyor. Super Mario Bros'ta Dünya bir birdeki bonus odası kaçıncı borudur? İlk başta başladığın itibaren.
Bu zor olabilir. Ee, bonus dediğin şey mi direkt coinlerle başladığımız yer mi?
Süren aynen boruya giriyorsun, yer altına girip bu paraları topladığın bölüm odası. Kaçıncı boru oluyor? Baştan itibaren süren başladı.
Ya galiba ya dört ile beş arasında da onu tam hatırlamıyorum ya. Bir tane normal vardı kısa. Sonra dörttü galiba ya. dört diyeceğim.
Eminsiniz.
Son karar. Son karar.
bir, iki, üç, dördüncü boru olması lazım diyeceğim. Yok. Beşinci boru olsa tam beşinci. Ya beş ile altıdayım şu an. Hangisi olsun? B. Son kararım.
Eminsin. Son kararın.
A diyorum. dört.
Eminsiniz. Doğru cevabı da
Çok değil ama cevabım bu.
Abi çok oynadım birbiri de yani o kadarını da işte kaç oluyor? dört, dört beş dört ya da beş süre de az.
on saniye kaldı.
Sallayacağım birini. Vallahi salla gitsin de dört dedim ya. dört
<laughs> Doğru cevabı söylüyorum o zaman.
beş çıkar kesin.
A dört, tebrik ederim.
Oo işte bu be işte bu be <laughs> işte bu.
O zaman Super Mario Bros'ta hiç arayı soğutmadan onunla ilgili bir soru daha soracağım. Super Mario Bros'ta Dünya bir birdeki bonus odasında kaç coin vardır? A on yedi, B on sekiz, C on dokuz, D yirmi. Süren başladı.
bir, yedi, sekiz, on altı, yirmi dört, yirmi dört, iki, e, çıkar altı, otuz. otuz yok.
yirmi dörtten altı çıkarıp otuzu bulabilmen daha güzeldi.
O, o zaman altı, on iki, on iki, e, dört daha topla. Yok yine olmuyor. Na, kaç oluyor? On yedi olması lazım o zaman. on sekiz mi? Son kararım.
Eminsin. B on sekiz son kararın diyorsun.
Şimdi şey olarak hatırlıyorum. Bir iki sıra vardı. Bir de iki sıradan şey iki taraftan bir tane alınmış şekilde vardı. Mantık olarak şey yapacak olursak. Hu. Şimdi Yani on yedi olamaz, on dokuz da olamaz, ya on sekiz ya yirmi. yirmi olacağını düşünmüyorum. Ben B on sekiz diyorum.
Bu şimdi bir tık şaşırtır. Çünkü ben de bilmiyorum. <laughs> Kaç tane vardı ya? Böyle dört satır bir şeydi galiba. Bunu mecbur sallayacağım ben artık. Ee, on dokuz tane olabilir mi bilmiyorum da on sekiz, yirmi. Ya bence yirmi değildir tam. Vallahi bu zor. Ben kaç tane geldiğini de hatırlamıyorum ki oradan. Ben on dokuz diyeceğim, sallıyorum.
Eminsiniz.
Artık yani mecbur.
Tamam o zaman doğru cevabımızı da söylüyorum. İlk yanlışınız hayırlı olsun. C on dokuz olacaktı.
Ah be. Allah Allah, nedense tek olduğunu hatırlamıyorum, sonu tek olan bir sayı. E çünkü en yukarıdaki sırada iki taraftan da bir tane alınmış olarak hatırlıyorum. O zaman çift olması lazım diye hatırlıyorum ama.
Diğer sorumuza geçiyorum. Super Mario Odyssey'de toplamda kaç farklı şapka çeşidi vardır? A kırk dokuz, B elli üç, C elli beş, D elli sekiz süremiz başladı.
Buna şeyde Amiibo'larda geçerli mi? Çünkü bir tane düğün şeyi vardı, Amiibo'su galiba.
Tüm hepsi D L C, M L C sonradan eklenenler komple dahil.
Şimdi D L C'lerle beraber.
on beş saniye kaldı.
Ben C elli beş diyorum ya.
Eminsiniz.
Ya değilim ama cevabım bu maalesef.
Şöyle bir Switch'ten bir Odyssey açayım da oradan bakayım bir şeyler falan. Bunu hiç bilmiyorum ki ya. Bunu direkt sallayacağız gene. Abi elli küsür vardı. kırk dokuz olmaz galiba. Ben buna yanılacağım ama elli sekiz diyeceğim.
Eminsiniz.
Bir sessizlik oldu. O yüzden bu yanlış gibi ama gene de diyeceğim bunu.
Kaç dünya vardı sanki? E, dokuz mu vardı? Sanki dokuz vardı. Yo, dokuz yoktu. Daha fazla vardı sanki. Ya ben tam olarak bilmiyorum. Kafadan sallayacağım mecbur. O yüzden C- Ceyhan diyeceğim.
Eminsin.
Eminim.
O kadar fazla var olduğunu da düşünmüyordum ama varmış demek. Sallıyorum yine, yapacak bir şey yok. Hiç saymadığımız için. B elli üç diyeyim.
B elli üç dediniz.
Daha yakın geldi.
Tamam, doğru cevabımızı da söylüyorum. C elli beş idi efendim.
Abi yapma.
İki, maalesef iki sayıyla kaçırdınız.
Aa, ya bu sefer dedim uçuk bir rakam söylemeyeyim böyle ya pardon söyleyeyim dedim. Düz söylemeyeyim dedim. Olmadı bu sefer de.
Keşke aklına gelen ilk şeyi söyleseydin.
Evet,
Çoğu yarışmacı o şekilde yapıyor. İlk aklına geliyor, doğru cevap geliyor. Ondan sonra düşünüyor acaba böyle mi olur, şöyle mi olur diye. Ondan sonra yanlış yöne evriliyor.
evet, vallahi ya. Hep de aynı.
Neyse, yedinci sorumuz da şu şekilde. Aşağıdaki oyunlardan hangisi kronolojik olarak sıralandığında daha yeni kalır? A. Luigi's Mansion üç, B. Mario Kart sekiz, C. Super Mario Odyssey, D. Paper Mario Color Splash süren başladı.
Sadece hangisi daha yeni diyor yani.
Yani.
Ha, Mario Kart sekiz. Mario Odyssey daha yeni çıktı. Luigi's Mansion üç daha yeni miydi Mario Odyssey'den bilmiyorum. Paper Mario Color Splash o kadar yeni değildi sanırım. Odyssey'de daha önce çıktı yani daha sonra çıktı. Abi bence Luigi's Mansion üç daha sonra çıktı ya Odyssey'den. Bence de Luigi's Mansion en yenisi. Ben A diyorum.
Eminsiniz.
Eminim mi yani? Aynen ya.
Odyssey, ilk önce Color Splash'ı salıyoruz çünkü Paper direkt Paper evreninden geçiyor. Odyssey, Mario Kart, Luigi Mansion. Mario Kart e, şeyde geçiyor. Onu da boş vereceğiz. Ya Odyssey'de Luigi Mansion. O yüzden e, Luigi Mansion mı? Evet, Luigi Mansion diyeceğim.
Eminsin.
Eminim.
Şimdi Luigi's Mansion üç diyebilirim ama olduğunu düşünmüyorum.
on saniyende kaldı.
Hmm. Ya bu çıkış yılına göre mi?
Çıkış yılına göre evet.
Ha tamam, o zaman Luigi's Mansion üç olması lazım. A diyorum.
Eminsin. Doğru cevabımızı söylüyorum.
Çünkü e, o çıktan birkaç ay sonra şey çıkmıştı. Luigi's Mansion ikinin H D'si çıkmıştı hatırlıyorum.
Mario Odyssey dediniz.
Hayır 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 hayır. Pardon.
Hangisi bir tanesi seç artık.
Luigi's Mansion. <laughs> Pardon, Luigi's Mansion.
Eminsiniz.
Kafam gitti bir an. Aynen eminim.
Doğru cevabını söylüyorum o zaman. Adam tüm tuşlara basıyor ya.
Kafam dağıldı bir anda. Luigi's Mansion üçü ben iki diye düşündüm. Ondan dolayı C yaptım. Ama şimdi A.
Aynen öyle, cevap A. Luigi's Mansion üç.
Şöyle artık basıyorum hepsine. Bunlar budur budur. Bir buna basmadım.
Paper Mario'da ilk Paper Mario oyunu Nintendo altmış dörtte çıkan.
Ha, siz oynadınız çok ya. Onu hiç oynamadım ben.
Son dövüşteki Bowser'ın istatistikleri nedir?
Şimdi spin-off'ları ben istemiştim. E bunu da bilmiyorum anasını satayım. Paper Mario hiç oynamadım ki altmış dörtte. Ne bileyim sarmadı beni yani. Sallayacağız gene.
Sallayın hocam.
doksan dokuz değildir. Bazıları o kadar da güçsüz değildir bence. Mario kaç vuruyor ki anasını satayım?
Bilmem.
Bir de onda seviye atlama var değil mi? Ee, bence B'dir ya.
Eminsiniz.
Emin olalım, B olsun.
Tamam o zaman.
Şimdi D olduğunu düşünmüyorum. Çok az geliyor ama A ve B'de çok fazla geliyor.
on saniye kaldı.
Ben D diyorum ya.
Eminsin.
Hiç emin değilim ama cevabım D.
Paper Mario'nun ilkinde bir vuruyordu ama y- on canı vardı. O yüzden ben e, C'yi eliyorum. Hatta Paper Mario'nun Nintendo altmış dörtünü ben bayağı oynadım biliyorsunuz zaten. O yüzden B diyeceğim çünkü otuz savunması vardı.
Eminsin. Son kararın.
Ama Bowser'ın canı fazladır diye umuyorum. A ya da B diyeceğim. Fazla diyeyim. A, A daha mantıklı geldi bana. A.
Tamam.
Ne?
Doğru cevabımızı da söylüyorum. D şıkkı doksan dokuz can, iki savunma, sekiz ateş saldırısı idi.
Yuh ya. Bu kadar güçsüz müydün abi cidden sen ya?
Evet. O, o kadar bir tık güçsüz bırakmışlar şimdikilere göre.
Ben z- zor <laughs> zorlanmıştım ben son fight oynarken abi. Nasıl bu kadar güçsüzdün?
Dokuzuncu sorumuzu istiyorsan bir dinle.
Eminim D.
Şimdi Odyssey diye geliyor bana. Çünkü şey enstrüman seçimleri bayağı gelişmiş. Super Mario Maker olduğunu düşünmüyorum. Çünkü daha basit bir şey kullanacaklarını düşünüyorum. New Super Mario Bros. Wii'de de böyle bir şey olduğunu hatırlamıyorum son fight ve öncekilere göre ama bu.
Ve doğru doldu süremiz.
Bu şarkının tamamı mı?
Şarkının kesidi bu.
Ha, bir kesidi.
Hemen bir cevap rica edeyim.
Odyssey diyorum ya.
Wii değil. Mario Party sekiz değildir herhalde. Mario Maker'daki şey ya bu Odyssey ya Odyssey daha modern duruyor bu bence. Odyssey'de bir yerde vardı, bir bölümde vardır bu.
Odyssey dediniz.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Çok güzel müzik ya. <laughs> Direkt ilk ay başlangıç şeyi zaten. Açılış müziği.
Yani bilen adamın üstüne daha fazla diyecek bir şeyim yok.
<laughs> Çok güzel müzik ama ya. Aşırı güzel.
dokuz da puan hanenize artı olarak döndü. Şimdi onuncu sorumuz da gene işitsel. Bu dinleyeceğiniz olan tema müziği hangi Mario oyunundaki Bowser Savaşı'na aittir?
Abi bunu bilmeyen yoktur ya.
Eminsiniz.
Bir daha dinleyeceğim be. Tamam, okey.
Eminsiniz.
Galaxy.
Son kararınız.
Eminim. Eminim son karar.
Hop direkt Mario Galaxy.
Eminsin.
<laughs> Eminim abi çok ne.
iki saniye yetti diyorsun.
En sevdiğim. Allah'ım.
Eminsin.
Eminim.
Oo. Yani bu Paper Mario olduğunu düşünmüyorum. Çok fazla Wii'ye benziyor. New Super Mario Bros'un Wii. Yani ilk Nintendo Wii versiyonu ama U gibi geliyor bana. Çünkü Wii'nin biraz remixiymiş gibi. Galaxy'de böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Galaxy'deki enstrüman seçimleri daha çeşitliydi. Bence Super Mario Bros. U diyorum.
Doğru cevabımızı da söylüyorum.
Hmm, Galaxy'de olabilir.
Wii diye düşündüydün. Keşke ondan gitseydin. Doğru cevabımız Super Mario Galaxy olacaktı.
Ah be. Tümünü dinleseydim keşke.
on birinci sorumuza, son sorumuza da geçiyoruz.
Bu da mı işitsel?
Sü Yok.
Hmm.
Super Mario Wonder'da kaç dünya vardır?
Super Mario Wonder'da kaç dünya vardır?
A beş, B altı, C yedi, D sekiz süreniz başladı.
Yani şimdi büyük ihtimalle sekiz ama bilemiyorum. Normal iki D Mario oyunlarını şey yapar mı? Şimdi beş olacağını düşünmüyorum çünkü çok az. Çünkü yeni içerik ve power-up'lar vardı. altı ve yedi de çok saçma geliyor ya. Ben D sekiz diyorum ya. Normal şeyden şaşmazlar bence.
yedi galiba yedi idi. Şeyde ekstrayı da sayıyor muyuz? Ekstra olan.
Hayır, ana dünya haritaya baktığımız zaman.
Tamam yedi tane.
Eminsiniz.
Şey var.
Bonus dünyalar var demiştin değil mi? Var değil mi hocam?
Yok. Dünyadan dünyaya geçerken bir şey görünüyor ya. Tam bir ara sahne. İşte ne bileyim şu dünya, bu dünya, bu şu diyar bilmem ne.
altı.
Tam ortada da bir tane Bowser var. B altı dedin, eminsin.
Ee, iki, dört, altı, sekiz.
Eminsin.
Eminim.
Doğru cevap söylüyorum.
sekiz yoktu sanki. Kaç vardı? altı mı yedi mi vardı? Bir şey vardı. yedi diyeceğim. sekiz, sekiz çıkarsa çok üzülürüm. yedi diyeceğim. <laughs> sekiz yoktu diye hatırlıyorum.
<laughs> Tamam, C yedi dediniz. Doğru cevabımızı da söylüyorum. yedi doğru cevap. Tebrik ederim.
Of. Abi,
Son bir bonus sorumuz daha var. Az önceki silmeyi unuttuğum sorudan.
he, tamam. Onun hatırlamıyorum. Neydi ki unuttum şu ana kadar. Ha tamam.
Süper Mario'nun kendi sormuş olduğu bir soru.
Abi o ne? <laughs>
Hitler Almanya'da hangi yıl iktidara geldi?
Hatta dalga geçiyorlar. bin dokuz yüz yirmi beş şey oluyor falan diyorlardı hatta. Bilirsiniz falan diye.
Eminsin. Son kararın değil mi? Zaten süren bitti.
Evet şu an
Bir şey değil mi? Bunu, bunu ben görmüştüm lan daha demin. Şeyde.
Günün sorusunda farklı bir şekilde.
Re- Reddit'te.
Ha, Reddit'te evet.
Reddit'te bu. Daha demin işte gördünüz ya bilgi yarışması falan yazmıştı. Ona bir bakayım dedim öyle. Acaba bir şey çıkar mı diye bir baktım.
Son on saniyeniz.
Ama benim tarih, tarihim bok gibi benim ya. Ha D, D yok mu?
D yok. A, A, B, C. O kadar.
kırk üçte ölmüyor muyuz zaten ya? Anasını satayım ben tarih cahili kalacağım ama. Siktir.
Süren doldu. Bir cevap rica edeceğim.
Tamam Bursa.
Abim sen ne diyorsun ya?
<laughs> Nintendo'ya söyle. Süren başladı bu arada.
yirmi beş değil, kırk dört de değil. Ya hayır yani bu hangi oyunun manuelinden olabilir? Bu şey değil değil mi? Photoshop falan.
Photoshop değil. Sadece bu e, Hitler Almanya'da hangi yıl iktidara geldi kısmını Türkçe'ye çevirdim.
otuz üç diyorum ben.
Eminsiniz, son kararınız.
Hı hı.
Doğru cevabımızı da söylüyorum. Doğru cevap
Evet.
bin dokuz yüz otuz üç. Tebrik ederim. Bonus soruyu da doğru bildiniz.
Oh. Var ya, Luigi gibiyim ya.
<laughs> Tebrik ederim.
<laughs> Sağ olun.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey, söylemek istediğiniz bir şey?
Yani öbür ya bir tane daha üçüncü var şu anda, değil mi?
Evet, şu an e, yarışmaya katılan ikinci üçüncüsün.
Ya o üçüncüye de şans dilerim ama umarım kazanan ben olurum, bilmiyorum.
Hayırlısı bakalım.
Hayırlısı.
Ayağınıza sağlık, elinize sağlık, emeğinize sağlık. Yarışmaya katıldığınız için teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz. Hemen şöyle bir ses efektini de yapayım.
<laughs> Sağ olun, var olun.
La ben bir kırk üç olayım biliyorum, başka hiçbir şey bilmiyorum ya.
<laughs> Tebrik ederim.
B diyecektim de şunu görmedim anasını satayım. B yokmuş zaten.
Evet, güzel bir yarışma sergilediniz. Gerek sallamalarla gerek bilginizle.
Bakalım bu icadı nasıl? Aynen.
Var mı söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şey?
Yok hocam eyvallah ya.
Tamam, yarışmaya katıldığınız için teşekkür ederim.
Size kolay gelsin. Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz hocam.
Kaç tane doğru yapmışsın? Hemen onu da sayıyorum. dokuz soru doğru bildiniz efendim.
dokuz soruda üç tanesi gitmiş. Tamam. Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Göreceğiz abi kazanabilecek mi?
Beşinci soruya yanlış cevap vermişiz. Bir birde kaç coin var diye onu yanlış bilmişsin.
Ha,
Altıda kaç farklı şapka var onu yanlış bilmişsin. Bir de sekizinci soru var. Bowser'ın istatistiğini yanlış bildin. Diğer hepsi zaten doğru.
onlar cidden <laughs> zordu ya.
Arada böyle bir ayırıcı, eleyici soru sorduk efendim.
Evet, ayrıca soru.
Tekrardan ikinci tura da katıldığınız için teşekkür ettim.
Evet. Ne demek, ben unutacaktım neredeyse, kusura bakmayın. <laughs>
Vallahi ben de sen kaybedecektin. Benlik bir şey yok.
He, ben de kaybederdim yani, doğru. O kadar geleceğim yazdıktan sonra neyse. Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim bu yarışmaya katılıp ilgi gösterdiğiniz için. Bir sonraki yarışmalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim.
Siz de kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Eğer olur da bu turda da berabere kalırsanız çark çevireceğim artık, yeter. Takatim kalmadı.